Şimdi görünen düşman gerçek düşman değildir. Siz mesela görün, görünen düşmana direkt saldırıyorsunuz. Ama görünen düşman gerçek düşman değil. Bakın bu iki tane akıl hastası Cemil Taş, Celil Taş'a işimizi kimler verdi Adana bölgesinde? Önemli olan o. Bunlar çok büyük organizeli bir suç örgütü. Emniyet güçleri, yargı mensuplarının içinde olduğu Adana bölgesinin hazine arazilerini bile örgütlere peşkeş çeken uyuşturucu, çocuk tacirleri, fuhuş, organizeli çete, haraç, ufak çocukları satan, uyuşturucu getiren, götüren çok büyük bir organizeli suç örgütü. Bunlara işimizi verenler. Mesela bunları kullanıyorlar. Binanın giriş kapısının kilidini değiştiriyor. İçeriye girsem öldürecekler. Dışarıda kalıyorum ve yolumu kesiyor. Küfür, hakaret, tehditlerle binaya girişime şey yapmaya çalışıyor. Girmiyorsun. Ve bunlar bu eylemi yaparken Adana Valiliğinde dört tane medya dosyası. Ha- hayatta kimse buna cesaret edemez. Dört tane medya dosyası. Adana Suçüstü Savcılığında, Terörle Mücadele Savcılığında yirmi tane dilekçe olmasına rağmen sosyal medyadan milyonlarca insanın gördüğü yer çöp evi, iki poşet vidanız var diyor. Bu akıl hastalarının sosyal medyadan yaptığım paylaşım ve aldığım videolardan haberleri yok. Hatay'ın Erzin ilçesindeki malzemeleri. Peki şimdi bakın bunlar bugün ne oldu? Ben size söyleyeyim. İki telefonuma baktım, hacker mıdır nedir ben anlamıyorum internetten. Bunlarla ilgili bütün bize tehdit ediyorlar telefonla. Telefonları açmıyor ve WhatsApp'tan sesli mesajlar gönderiyor. Ya bir mesaja orduyla bunların alınması gerekirken karakol, emniyet, savcılık size inanmıyor diyor. Bir de ağır küfürler ediyor. Önceden oraya çöp dolduruyorlar. Onun videosunu alıyorlar. Oradaki malzemeye göz koymuşlar. Ondan öncesi bütün dilekçeler, olayların olmasına rağmen bu iki akıl hastasını kim kullandı? Kim kullanıyor? İşin içinde organizeli
Utanmaz kadın, yalancı kadın. Sözün
bu bu organizeli suç örgütünün içinde Adana'nın başsavcısı valiye varıncaya kadar görünüyor. Resmi evrak üzerinde görünüyor. Ben demiyorum. Ankara'dan on on iki bin yirmi dörtte dilekçeler gönderildi. Geldi Adana Başsavcısının yardımcıları olayı örtbas etti. Olay çok büyük olmasına rağmen şehrin göbeğinde böyle büyük bir eylem yapılıyor ve geriye dönük bazı evrak ve kayıtların peşinde İsrail var, Amerika var ve onların misyonerliğini yapan bütün örgütler var ve buraya bina girişine engelleniyor. Bütün özel evrak kayıtlar ele geçiriliyor, malzeme yağmalanıyor ve bu stand bayraklar çöpe atılıyor.
Ve bu organizeli suç örgütü Alanya, Adana artı şeyde faaliyetleri var. Hatay'ın Erzin ilçesinde faaliyetleri var. Perdenin arkasında kimler var? Şimdi bakın. Siz olsanız buna saldırırsınız. Bakın.
Utanmaz kadın, yalancı kadın.
Bu kayıtları niye sildiler?
Sözünde dur. Dört ay evvel bana demiştin on beş gün içerisinde müsaade et, boşaltırım.
WhatsApp'tan kendi ipin ucunu vermişler.
Kayıtların yanımda. İki, yukarıda, yukarıda neyiniz var, neyiniz yok. Polisle gel. Sizi engelleyen mi var? Sizi kovan mı var? Kira vermemek için yalan söylüyorsunuz.
Gördünüz mü?
Burası işhane. Sabah sekiz, akşam yediye kadar burası açık. Burası ev değil. Burası işhane.
Yukarıda ufak çocukları sattırıyorlar. Af- Afganlara kimse bir şey demiyor.
Anladınız? Eşyalarınız, neyiniz var, neyiniz yok.
Sahte pasaport düzenliyorlar.
Hepsi yanımda duruyor. Biz sadece merdivenleri temizledik.
Örgüt elemanlarını gönderiyor karargah. Kimse bir şey demiyor.
Yalancı kadın.
Bu kayıtların silinmesinin nedeni, bakın burada da diyor ki ne diyor?
Nereden yakalamışsın? Sen
Binanın giriş kapısının kilidi değil, bozuktu, değiştirdik diyor. Bakın. Bunu normalde ordu harekete geçirir normalde aykırsanız.
Nasıl rahatsız oluyoruz?
Bak.
Biraz insanda utanma olur ya. Ne zaman siz tehdit etmişsiniz? Ya insan gerçekten bir kadınsın. Bir de bak Müslümanım diyorsun. Kap, e, başını kapatıyorsun.
Dikkatli dinleyin.
Anamın yaşındasın.
Binanın giriş kapısı kilidi değişik diyor.
Biraz insandan utanma olur. Ayıp.
Karakol, emniyet, savcılık size inanmıyor diyor.
Çok ayıp yani. Ablam benim, kim sizi tehdit etmiş ya? Diş kapının anahtarı bozulmuştu. Göbeğini, göbeği bozulmuştu. Değiştirdik. Orayı biz ofis olarak size verdik. Ev olarak.
Komplesini bu iğrenç kayıt benim sinirde. Şimdi bu binanın giriş kapısının kilidi değil. Geçen, yani bugün ben farkına vardım. Geçen sosyal medyada bu videoları şey bunları paylaştım. Bakabilirsiniz. Ve bugün hacker nasıl yapmışlar bilmiyorum. Bütün kayıtları silmiş bunlarla ilgili. Gelelim şeye. Binanın giriş kapısının kilidi değiş, bozuktu, değiştirdik diyor değil mi? Yani ipin ucunu veriyor organizeli suç örgütü. Birincisi, bakın. Ben bu kayıtlar için yıllarca cezaevinde yattım. Profesyonelce içeriye giriyorlar, arama yapıyorlar, kayıtları bulamıyorlar. Ve binanın giriş kapısının kilidini değiştiriyor. Bunu sosyal medyada paylaştım hatırlıyorsanız.
Buraya birileri girmiş.
İçeri full malzeme dolu.
Birincisi nereden biliyorsun diyeceksin.
O gördükleriniz kafamın üstü, yukarı aşağı bu poşetlerde hep malzeme var.
Normalde bu dağınıklığa bile gözüm net alışkın.
Geç çarşıdan alıyorum, bayılıyorum ve yan tarafa bakın kolilemeye başlamışım.
Net. Her şeyi. Şu tornavidayı bırakırken bak o şekilde bıraktığımı hafızama kaydediyorum.
Bakın kıpırdayacak durumum yok. Burada sigara filtrelerinin boş kutularını götüremiyorum.
Birincisi
Aşağıda silah çekiyor. Şerefsizlik yapıyor.
üç tane değişiklik olmuş burada.
Kim biliyor?
Birincisi şu.
Herkes biliyor.
Şu
Şunun üstünde.
Bakın elmas bıçakları. Bakın dikkat edin.
Giderken şu elmas bıçakları duruyor.
Bir firmanın malzemesi. Yani normal bir
Hırsızlıksa bunları çalarlar.
hırsızlıksa bunları çalarlar diyorum. Hiçbir şey çalmıyorlar ayıktırmadan. Ve daha sonra ne oluyor bakalım. Yani normalde bunlar korkuyorlar. Çünkü geriye dönük dört tane hayali dosyayı hazırlayanlar işin içinde.
Her gün zam geldiğini, nasıl değiştiğini bilmiyor musun sen yani?
Ben biliyorum da.
Burada hastayım, savunmamı bile yapamıyorum ha.
Bin liraya kira mı kaldı yani senin?
dört bin lira vereceğim diyor altı ay.
Bakın dikkat edin.
Altı ayda değil, bir senede.
Sadece tek bir şey söylüyorum. Bizden uzak durun.
Yok altı ay.
Allah belanızı başka yerden versin.
Yok.
İşimizi vermişler, öldürttürecekler.
Kilidi değiştiriyorsan değiştir.
Malzemeyi yağmalayacaklar.
Ama ben senin yerinde olsam benden uzak dur.
Seneden zamı yapmadın.
Benim bizim derdimiz bize yeter. Bir müsait bir yer bulacağız. Bela verecekse Allah başka yerden versin. Bizden uzak durun.
Bakın hasta halimle yine ne kadar güzel doğruyu söylüyorum.
Ya benden uzak durun. Ben bir yer buldum da boşaltacağım. Yani siz bilerek sıkıntı veriyorsunuz ha.
Neye sıkıntı veriyorsun?
Siz bilerek veriyorsunuz.
Kardeşim sen bugün çıkmayacaksın yukarı.
Ha.
Kiran bitti.
Ha.
Kapıyı kilitliyorum.
Hadi kitle de göreyim hadi. Hadi kitle bir şey de.
Daha da kilitleyeceğim. Şimdi kilitliyorum.
Hadi tamam hadi kitle.
Daha da kilitliyorum. Şimdi göreyim.
Tamam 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 kitle.
Daha da gel şimdi kilitliyorum göreyim.
Tamam.
Daha da seni göreyim, ben seni göreyim daha iyi.
Ha, tamam. E tamam.
Daha da ben seni göreyim.
Yok amca onuruna gidiyor. Şimdi bir yer arıyoruz müsait gideceğiz.
Hayır hayır.
Bunlar bela olmak istiyor. Biz beladan kaçıyoruz yani.
Hayır hayır.
Korktuğumuz için değil.
Değil değil.
Ha.
Ne kadar acı bir tablo.
Tamam bizden bizim derdimiz bize yeter ya.
Türkiye ne hale gelmiş.
Korktuğumuz için. Ben Allah
Türkiye ne kadar kork- korkunç bir boyuta gelmiş. Bakın burası Adana Valiliği. Ter, e, istihbarata gidiyorum. Bak binaya silah kattılar. İşimizi vermişler. Bunlar binanın giriş kapısının kilidini değiştirip içeriye girdim, beni öldürecekler diyorum. Burası Adana Valiliği. Emniyete gidiyorum. Terörle mücadeleye söylüyorum. Eyvah diyorum, yine benim infazım verilmiş. Peki olayın arkasında ne var? Bakalım. Bakın. Burada bütün millet garip garip bize bakıyor.
kendi yerim. Boşuna anahtarı değiştirme. Bunun cezası bile var.
Hani binanın giriş kapısının kilidi bozuktu, değiştirdiler.
He. Altı ayda yüzde yüz, yüzde yüz olmaz ki.
Bunlara yüz elli yüz altmış yıl ceza gelmesi gerekiyor.
Zaten bir yer bulup çıkacağım yani. Ben beladan kaçıyorum. Korktuğum için değil. Sen bilerek bela arıyorsun. Allah başka yerden versin. Yeter, bizim derdimiz bize yeter ya. Girdik gireli kan kusturuyorsunuz ya.
Duyuyor musunuz? Orada erkeksen gel diyor, binaya gir diyor. Erkeksen gel binaya gir, ben kilidi değiştiriyorum. Millet garip garip bakıyor. Bu adam hasta diyor.
Kirasını almış, bu niye vahşi yaratık gibi? Her ay, her ay aşağı bin lira veriyorduk. dört yüz liraydı, zam yapmayacağız dediler. Yaptılar. Ee, en korkunç, yukarıda üç ay, en korkuncu Adana'nın Tekir Yaylası'nda bir teyze geliyor. Hatice teyze diyor, orada oturuyor. Bu kadın geliyor dönerciye, diyor ki ne Mustafa diyor çok değerli bir insan diyor. Tekir'de diyor bizim yurtlarda Kur'an dersleri verdik. Bizden para almazdı. Adamları vardı. Millete yedirir, içirir. Çok temiz bir insandı. Orada işte bu adamı pusuya düşürüp harcamak ise aynı organizeli suç örgütleri. Bir araya geliyorlar, vatanseverin katliamını yapıyorlar. Şimdi peki bu olay, bu iki mesaj bunların sahtekar olduğu, dolandırıcı olduğu, organizeli bir suç örgütü olduğu ve büyük bir kitlenin olduğu, savcı ve polis ekiplerinin işin içinde olduğu, Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcı ve yardımcılarının daha bu olayın içinde olduğu ortaya çıkıyor. Niye? Müdahale etmediler ki. Ankara'dan gelen yardımı da engelliyorlar. Beni ortadan kaldırdıktan sonra da beni ortadan kaldırdıktan sonra da aynı anda halkı ayaklandıracak olan aynı örgüt. Şimdi iki bin dokuzda dört tane hayali dosyayı hazırlayanlar, Suriye'de doğuda askerlerimizin infazını verenler, Türkiye'nin batı bölgesini alt üst edecek olanlar. Böyle bir büyük dosyalar Ankara'da ve bulunduğum bölgede bir çember içindeyim. Şimdi ben kimin hakkını savunuyorum? Adana Valisini, Emniyet Müdürünü, Başsavcıyı ayıktırın. Olayın içindeyse seslerini çıkarmazlar. Yok, olayın içinde değillerse adamlar kendilerini kurtarsınlar. Vali, emniyet, başsavcıya varıncaya kadar. E, adamlar şu an resmi evrak üzerinde organizeli büyük bir suç örgütünün elemanları olarak görünüyorlar. Ben demiyorum. Ankara'dan gelecekler, Sayın Valim bu stand nerede diyecekler. Ha beni öldürdüler, halk ayaklandı. Emniyet müdürü ne diyecekler? Başsavcı, ya sosyal medyada adamın bütün videoları var kardeşim. Siz nasıl e, adamlar çöp katıyorlar oraya. Tutuyor iki tane akıl hastasını kullanmış. Size biz yakaladık akıl hastaları, sorduk. Siz Türkiye'de nasıl böyle büyük bir eylem yaptınız diye. Adamlar dedi ki ne? Karakol, emniyet, savcılık. Karakol, emniyet, savcılık. Örgüt halk destek verince çok kolay oldu diyor. Biz bu adamı öldürecektik. Savcılık biliyor. Defolun gidin diyorlar bize. Biz bir şey yapamayız. Adamın yüz elli yüz altmış yıl hapis cezası var. Önce Adana valisini, emniyet müdürünü, başsavcıyı, bütün hepsini alın, sonra bizi alın diyor. Bizim işimizi, bunun işini verenleri bunlar biliyordu. Hepsi biliyordu. altı ay anahtarı almıyorlar.
Saniye Hanım niye ki dilekçe verdi? Kadının devlet memuru sözde vasi tayin etmişler. Neden? Ya dünyada hiçbir ülke yapmaz bunu ha. iki bin on dokuzda doğuda askeriye saldıracaklar. Gittim dön- dönüşte Alanya'da Süleymancıların askerleri etrafımızı çevirdi, öldürmeye kalktı. Sonra askerleri tuttu. Alanya Devlet Hastanesi'nin başhekimini tehdit ettiler, raporu yok ettiler. Ve ikinci rapor istiyorlar. Ona da akıl sağlığı yerinde değil diye verip kısıtlayıp bütün her şeyimizi elimizden alıyorsunuz. Sonra bütün örgütlere son kurbanı alın diyorsun. Bu vatan için seçilmiş son kurban. Yani bütün olayları bilen. Ya şimdi ha? Ankara Genelkurmay Başkanlığı dahil. Bu bizim buraya niye girdiler? Sosyal medyada bazı paylaşımları yapmak zorunda kaldım. Ne? Normalde zaten bir tane tek video, tek bir tane video olayları müdahale etmenize yeterli geliyordu. Ben dedim ayıkırlar, vatanseverler gelirler. Ondan sonra ağır, çok ağır bilgisayarda kayıtlar vardı yani. Siz sosyal medyaya ne bakıyorsunuz? FETÖ'cüler, Süleymancılar, P K K'lılar sosyal medyaya verdikleri haberlerin, bakın çöp evi diye gösterdikleri tek bir makineye bakın.
Bakın bu makina dünyanın en hızlı köpük kesme makinesi. Dünyanın en hızlı köpük kesme makinesi.
Yani bu iki poşet vida mı? Yani hepinizi aptal geri zekalı yerine katıyorlar ya.
Bakın.
Hepinize, hepinize. Bunlar organizeli büyük bir suç örgütü. Bakın burada ayağım şişmiş. Malzeme getirdiğim malzeme omuzlarım morarmış. Malzememi topluyorum. O kadar fazla malzeme çok beni bunaltıyor. Yani dört yıl boyunca büyük bir firmanın malzemesi, Türk bayrakları, yapımı, tasarımı, Erzin'in malzemesi. Yukarıda kolileri, malzemeleri koliledim. Sırf dört yüzden fazla vazo vardı. En pahalı. Alman malı avizeler vardı. Erzin'in makinaları, rehabilitasyon merkezinin var. Burada altmıştan fazla uzaktan kumandalı bel kemerleri vardı. Dijital saatler. Yani sizin anlayacağınız dört yıl boyunca yemedim, içmedim. Şimdi yarın Ankara'dan gelir Adana valisine haklı olarak lan köpek sen bu kadar mı aç kaldınız? Başsavcıya dese ne diyecek? Baksanıza ben kıpırdayamıyorum içeriden. Küçücük bir yer, yukarı aşağı full dolu, şu poşetlerde altı yüzden fazla küçük motorlar var. Bakın karşıya bakın. Bakın ayağım şişmiş. Hasta halimle gelin diyorum, on kişi gelin Allah rızası için, bunlar bizi bu malzemeyi, bak bak karşıya bakın. Firmanın tencerelerine varınca bak aşağı bakın taşlama motorlar. Yan tarafa bakın Erzin, bakın kapının orada kumanda panoları.
Bu iki vida poşet, bakın şu normalde özel avizelerin çift kademeli kabloları üç yüz adet almıştım.
Adı Müslüman olanlar üç kuruş menfaat için destek Geriye kimse kalmadı.
Ayıklayıp ayıklayıp kolilere katıyordum.
Dört, beşinci aya girdi, malzememi tamamlayamıyorum. Neden? Kilometrelerce yol gidiyorum, sadece üç kuruş aşağı.
Duyuyor musunuz? Ne zorluklarla.
Dünyanın maddi manevi çökeceğini Cumhurbaşkanı, milletvekilleri, tarikatı, cemaati, devleti, milleti hepiniz biliyorsunuz ve geride seyrediyorsunuz. Bizim haklarımız öksüz ve yetimlerin, mazlumların.
Malzemeleri poşetlerden çıkarıyorum.
Deli rakıyı yiyen davullar bak seyredin.
Alışveriş yaptığımda dolduruyorum ya.
Yarın çok başınıza.
Ayıklıyorum. Boya spreyleri, Dyson'lar, silikonlar, makinalar, kesiciler, yukarıda hızar, matkap, tezgahlar hepsi full ya.
Milleti bilerek rahmeti de açtı. Geçtiği zamandaki bütün peygamberlerin, kavimlerin üzerine gelen azap üzerinize gelecek.
Koca bir firmanın malzemesi.
Görenler kıyamet kopuyor zannedecek.
Hı?
Bakın rahmeti nasıl azametine dönüyor. Ben Müslümanım, görevimi yaparım. Sanki koskoca dünyada şu ülkede tek Müslüman ben kalmışım.
Bundan iki ay sonra, iki veya üç ay, yani bu normalde Erzin'e gidiyorum.
Öz değerlerimize saldırıyorsunuz, vatanseveriz diyorsunuz. Müslümanız diyorsunuz, Cenab-ı Allah'ın hikmeti nerede görülürse tarikat, cemaat, devlet, millet saldırıp oraları darmadağın ediyor, o kişiyi öldürmeye çalışıyor.
Erzin'e tezgaha düşürüyorlar. Adana'ya geliyorum. Full dolduktan sonra burayı yağmalıyorlar. Şimdi otuz beş yıl boyunca koskoca bir ülkede bir tane Müslüman katliamı yapılamaz. Bütün tarikatlar, cemaatler, örgütler kullanılamaz. Belirli bir noktadan sonra devletin olaya müdahale etmesi gerekiyor. Şu an resmi evrak üzerinde organizeli suç örgütünün üyeleri görünüyor. Adana valisi niye? Yarın Ankara'dan gelirler. Ha? Şu. Bu Rüstem Sezer. Bak, ben öldürü az kaldı. Te- Doğudan geldim. Bedenim şişmiş. Tezgaha düşürüp adamlarıyla suçüstü. Savcılığında dilekçe var. Takipsizlik veriyor. Örgüt benim paramı verdirmiyor. Bakın şu medya.
İhtiyacım anında yardımıma koşan, zor anlarımda sığınağımsın.
Şu ha bakın P K K'lılar. Bunlar annelerin cesedini yerde bıraktılar. Bunlar e, söz verdiler. Tövbe edeceğiz. Silahlı eylem bırak. Adana bırakıyordu. Doğu bırakıyordu. Suriye bırakıyordu. Irak bırakıyordu. Danimarka, Almanya, Fransa hepsi bırakıyordu. Aynı anda harekete geçtiler. Bunlara beni öldürtmeye kalktılar. Silah tutukluk yaptı. Adana Atatürk Parkı'nın orada bayanı tehdit ettiler. Bakın ah, aynı örgüt. Bakın bu bıçak yarası bakın. Bayan doktor dedi ya bunun kafası silah kabzesi. Nerede, nasıl gösterdi bilmiyorum. Rahatsızım. Bakın şu kesik var ya yan. Bıçak yarası bakın şu. Bayan doktor dedi yoldan ne yoldan geçen taş atmış dedi. Bu dedi kafası silah kabzesi bıçak yarası. Yazsan alan dedi. Aynı insanlar dört tane hayali dosya yazdı. Aynı insanlar medyaya yalan haber veriyor. Medyaların haberlerini biliyor. Ya devlet örgütlerin dediğini yapıp milleti yanlışa yönlendirdiği müddetçe millet P K K'ya, FETÖ'cülere, Destek vermeye devam eder. Ne dininizi, ne imanınızı, ne namusunuzu, ne şerefinizi, ne vatanınızı bırakırlar. Ya siz niye bu haberleri düzeltmiyorsunuz? Ha buralarda dosyalar var, veremiyorum. Kaç kuruş ya, kaç kuruş para eder diye şey yapıyorlar. Bu olayın üzerine ben demiyorum. Şu an Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcısı bu olaya müdahale ettiğinde bunların suratına vura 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 bu malzemenin bütününü toplayacak. Benim evraklarımı, bilgisayarımı, pasaportumu yıllardan beri ha bu kayıtları bir kopyasının e, sosyal medyada yaptığım paylaşımlardan öğreniyorlar ve içeriye giriyorlar. Ve daha sonra devletin kendisi örgüte yağmalatıyor ya. Şu an devlet kendisi terörist diye görünüyor ya. Terör örgütü görünüyorsunuz ya. Niye e, tem, müdahale etmiyor? Vatansever birini kurban ediyor. Bana küfür, hakaretlerde bulunuyor. E, siz olsanız dayanamazsınız, gidersiniz. Gitsem bana orduyla orada alıp Rus sağlığına, Rus sağlığından öldürecekler. Orada öldüremezse cezaevinde. Niye benim sağlam raporumu saklattı? Bir vasi tayin etmişler. Küfürler, hakaretler, kadıncağıza bir kuruş para vermiyorlar. Bana bir kuruş para vermiyorlar. Neyimiz varsa... Vallahi de billahi de sizin yaptığınızı Hristiyan yapmaz, mecusi yapmaz, putperest yapmaz, satanist yapmaz, ateist yapmaz. İnsan üç kuruş için kendi vatanını, namusunu, şerefini satar mı ya? Bu kadar ha bu dilekçeyi bir okuyun. Beyninize kan fışkırır ha. Sayın Valim, bu topraklar bu kadar şehit verdi. üç beş tane çarçakal bizi dünya aleme rezil rüsvan etsinler diye mi? Müdahale edin diyorum. Dört tane dilekçeye müdahale edilmiyor. Çöp evi diye bunu da çöpe atıyorlar. Ha, Kandil'in talimatının yerine gel. Hani nerede namus, nerede şeref? Hani nerede? Vallahi bu pisliği temizlememeyi, bu pislik var ya bu ülkeyi yok etmeye yeter. Öbür taraftan şehitlerimizi feryat ettiriyorsunuz. Cenab-ı Allah'ın öfkesini üstümüze çekiyorsunuz. Devlet millet ödeyemeyeceğiniz faturalar. Bugünler en güzel günlerimiz. Öbür tarafta Alanya'da zalim Süleymancılar son seti açıyor. Dört yıl boyunca biriktiriyorum bu malzemeyi, Allah rızası için bir şey yapalım. Bu seti kapatabilmek için. Bu set kapanmasa ne olur? Ha burada gösteriyor işte. Burada da adaleti yok ederseniz ha üstünde Allah Muhammed Aleyhisselam şeriatın kılıçları. Cenab-ı Allah bu ülkeyi alt üst eder ki edecek de görürsünüz yani. Yanda çok acilen bu pisliği temizleyin diyeceğim ama bir yıldan fazla oldu. Adana Valiliğine dosya götürüyorum. Adana Terörle Mücadele Savcılığında böyle bir yer yok diyor. Bakın böyle bir yer yok diyor. Burayı yok ettiler. Öbür tarafta FETÖ'cüler geliyor. Bütün Türk milletinden sana ne diyor? iki bin dokuzda Muhsin Yazıcıoğlu kurtulamadı. Sen kurtuldun. Senin hiç kurtuluşun olmaz diyor. Bizim orayı basıyor, karakol adresi bulamıyor. Olay inceleme geliyor, fotoğrafla parmak izi alıyor.
E, terörle mücadele savcılığına gidiyoruz. İnfazımız verilmiş, dilekçe yok olmuş. Bakanlıktan geliyor, korkudan altına kaçırıyorlar. Ellerinde bomba patladı. Vallahi de billahi de siz bu olaya müdahale etmeyin. Türk milletine ait ne millet, ne bir devlet, ne bir vatan kalmaz. Ülkenin namus ve şerefi üç kuruşa satılırken sizin seyretmeniz demek zaten hepinizin hain olması demek. Acilen Adana Valisini, Emniyet Müdürünü, Başsavcıyı ayıktırın. Bunlar organizeli suç örgütünün içindeyse bırakın Ankara'dan gelsin, vursunlar tekmeyi tokadı, alsınlar cezaevine. Değilseler adam kendilerinin namuslarını, şereflerini kurtarsınlar. Bu ülke içinde bir şey yapsınlar.